Salgının ilk dönemlerinde hastanelerdeki yoğunluğun ve bulaş riskinin en aza indirilmesi için muayene ve tedavilere bir süre ara verildi. Ancak bazı hastalar tarafından uzatılan bu aralar başka sorunlara neden oldu sevgili seyirciler. Kronik göz hastaları da onlardan. Uzmanlar salgın sürecinde görme kayıplarının arttığını söylüyor.
Salgın sürecinde kronik göz hastalığı olanlar tedavilerini ertelemek zorunda kaldı. Bu durum koronavirüsten korudu belki ama başka rahatsızlıklara yol açtı.
Pandeminin ilk periyodunda hastaneye gelmekte tereddüt gösteren bazı göz hastalarımız maalesef geciktikleri için daha sonra bize geldiklerinde Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında ciddi görme kayıplarıyla başvurmuş oldular.
Uzmanlara göre hastanelerde alınan tedbirlere kişisel tedbirler de eklenince tedavinin önünde engel kalmıyor.
Kronik göz hastalıkları olan, özellikle retina hastalıkları, diyabetik retinopati, sarı nokta hastalığı gibi hastalıkları olan ve aylık takip gerektiren, aylık tedavi gerektiren hastalarımızın hastaneye gelmekte gerekli kurallara uyduktan, önlemleri aldıktan sonra tereddüt geçirmemeleri gerekiyor.
Görme kayıplarının büyük bölümünü geri döndürmek mümkün değil. Bu nedenle uzmanlar göz tedavilerinin aksatılmamasını öneriyor.